Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim Leonard. Yani güzel, kolay bir şey bu. Böyle güzel bir yerde gezmek çok zor değil.
Kolay.
<laughs> Yani güzel yerleri gezmek bilmiyorum, bana zor gelmiyor Leonard.
Doğal ama.
Burayı da yeni keşfettik. Şimdi Kumburgaz'dan Çatalca'ya gidiyorduk. Burası Çakıl Göleti'ymiş. Burada yoldan geçerken gördük, burayı durduk. Şu anda geziyoruz. Arabayı bıraktık, biraz yürüdük ama güzel yani. Şu anda sivrisinek yok.
Gölün ismi Çakıl'dı.
Çakıllı Göleti. Çakıl Göleti. Karşıda aileler var. İşte böyle bir piknik yapanlar var. Balık tutuyorlar. Şu bölümde oltalar var yine. Balık tutan insanlar var. Ondan sonra buraya yakın bir köy var. Oradan gelen köylüler var.
Bu tarafta inekler vardı.
Şurada ileride gölün kenarında inekler var. Zaten burada ayak izlerinden belli. Bu kenarda hayvanlar susadıkça göle inip su içiyorlar. Ve işte gübreler var. Gübreler de aslında doğal bir şey.
Şu ileride o şeyleri de buradan çok iyi görünmüyormuş ama diğer taraftan daha çok gözüküyordu.
Evet, tam Kumburgaz Celaliye'den bu tarafa doğru gelirken rüzgar panelleri var. Rüzgar enerji sistemleri var. Ama burada maalesef kötü bir şey var. Şimdi hayvanların kirlettiği yerlerde gübre oluyor, toprağa karışıyor. Bir fayda var. Fakat tezek, gübre bu faydalı bir şey.
Tezek.
Yani hayvanlar burayı...
Ama plastiklere çok atmışlar.
Evet, bu insanların pislikleri ise cam, plastik, şişe, kutu, torba, naylon.
Bak makina çekerken peyzaj otomatik çıkarıyor. Hani ne çektiğimizi insan çekince odak diyor, manzara çekince peyzaj diyor.
He, makinemiz de çok iyi.
Şimdi makine tanıyor ne çektiğimizi.
Evet.
Ama yani bu çöp yani
Bunun hangi kategoriye girdiği belli değil, değil mi? Yani insan da değil, peyzaj da değil. Bu çöplük değil mi Leonard'cığım?
ya yapmayın arkadaşlar. Gelin doğanın manzarasını yaşayın, keyfini çıkarın.
Evet.
Ama yapmayın böyle şeyler.
Şişeler, buradaki çöpler.
Yani bu hepimizin Yaşadığımız bir yeri var.
Yani gelecek nesillere aktarmamız gereken bir burası emanet. Yani buraları biz bulmuşuz şu anda, kullanıyoruz ama burayı sonuna kadar kullanıp berbat edip burayı yani yok etmeye hakkımız yok. Burası bizden öncekilerin bize bıraktığı, dedelerimizin bizim de çocuklarımıza temiz bir şekilde teslim etmemiz gereken bir yer. Buraları biz bu şekilde kullanmaya hakkımız yok. Yani ben bir dahaki gelişimde mesela bir çöp poşeti alıp böyle birkaç tane yapabildiğimiz kadar şişe, çöpleri toplayıp bir mıntıka temizliği yapmak lazım.
Bak ineklerin takıldığı taraf daha temize benziyor uzaktan ama tabii.
Tabii. Sanki oraya insanlar gidememiş gibi gözüküyor.
Evet, burası daha yakın oluyor yola.
Şurada bir ev falan da var yakında bak. Şurada bir malikane var.
Vallahi o evde yaşamak isterdim.
Evet, şurada üstte yine duvarların arkasında evler var.
Ev çok malikaneye benzemiyor ama kim oturuyorsa şanslı oturuyor.
Yani müstakil, evet, müstakil bir ev.
Ben böyle bir şeyde yaşamak isterdim.
Hı hı.
Burada balık tutan kişiler var.
Evet, çadır kurmuşlar.
Bu arkadaşlar konuşmak istemiyordu ama.
Konuşmuyorlar ama olsun, canları sağ olsun. Ya herkesin şeyine, keyfine saygı duymak lazım. Onlar oltaları koymuşlar, balık tutuyorlar.
Tabii. Ama bir de gölü böyle etrafa çit yapmışlar. Onu anlamadım. Aa bak. Buğday pişiriyor abi.
Evet,
Buradan biraz uzak oluyor ama şöyle bir deneyelim.
buğday tabii biçer döver orada şu anda yukarıda, ben temin gördüm onu, tozu da var.
Bizim zoom şeyi var.
Evet. Şu anda şeyden de bahsedelim Leonard.
Bak biçer döver.
Yani sen bu makineyi yeni aldın. Sony kameramız. Boyutları küçük ama marifetleri büyük. Dediği gibi insanları ayrı çekiyor. Peyzaj ve manzarayı ayrı çekiyor. Fotoğrafı ayrı, videosu ayrı. Uzaktaki bazı görüntüleri bile orada bir tane şey var mesela. Bir prefabrik şey var. Bir konteyner koymuşlar. Ya bu çevrili yerler Leonard bence özel mülk. Ya da göle,
Ya göl belediye artık hangi belediye aitse.
evet. Ya burası Büyükçekmece'ye yakın.
Normalde anladığımız kadarıyla burası yasak ama biz girdik bir şekilde.
Tabii. Ya giriş yerleri var ama tabii ki belki insanlar, belki hayvanlar için böyle bir çit örülmüş. Bak, bir minibüs geliyor yukarıdan.
Bu minibüs kamping herhalde.
Evet. Bak ağacın altında şeyler var. Kamp yerleri var. Böyle ateş yakılmış.
Biz böyle yerleri görünce hem görmek istiyoruz hem de keşfetmek hoşumuza gidiyor. Burası da Kumburgaz'la Çatalca arasında Çakıllı Göleti. Daha sonra belki buraya da ailece de gelebiliriz. Belki bir beraber bir piknik yapmaya gelebiliriz. Çay, burada bir güzel bir çay demlense gölün kenarında güzel esiyor şu anda mesela. Şu anda da güzel saatler. Yani akşam artık oldu. Ve buranın da o güzel esintisi var.
Orada bir abi balık tutuyor.
Bak, balık tutan insanlar var. İleride çay yapanlar var.
Onlar sorarız mı bir şeyler artık ya?
Çay arkamızda piknik yapanlar var. Biraz arkada balık yakalayıp geceleyin burada çadır kurmuşlar. Geceleyin bile balıkları bekleyen arkadaşlar var. Yola yakın bir yer burası. Böyle çok sapa değil burası yani. Buraya gelmek zor değil. Burayı öğrenmiş olduk ve buraya da belki de daha sonra ailece ya da beraber gelebiliriz yani. Abi ne yakalıyorsun bize, birkaç taktik verir misin? Yani biz kendimizi çektik ama buranın yabancısıyız. Burada ne çıkıyor? Hangi balıklar var?
Burada sazan var, turna var, yayın var.
Tamam abi. Buralı mısınız? Bu köyden misiniz abi?
Köyden değilim de buralıyım, Çatalcalıyım.
Ha, Çatalcalısınız. Burası Çatalca'ya mı Büyükçekmece'ye mi bağlı?
Çatalca'ya bağlı.
Ha, yani köy olarak hangi köyün merası burası? Ben de Çatalca'yı biliyorum ama burayı ilk defa görüyorum. Yani.
Burası Çakıl Köyü'nün.
Ha, Çakıl'a bağlı. Zaten Çakıllı Göleti diye yazdı şeyde.
Aynen. Aynen aynen. Çakıl Göleti burası.
Çakıl Gölü. İsim neydi abicim?
Benim Turgut ismim.
Turgut abi. Burada yazlık mı yaptınız? Yani öyle mi geldiniz yoksa buranın Çakıl Köyü'nün yerlisisiniz yani?
Yok, ben buralıyım. Ben Çakıllı değilim. Çatalca'danım, merkezden.
Ha, merkezden.
Aynen.
Tamam. Biz de Kumburgaz'dan çıktık, Çatalca'ya gidiyoruz. Böyle bir düğüne.
Tamam.
Yoldan geçerken burayı <laughs> gördük. Dedik ya burayı da bir yani keşfedelim.
İyi yapmışsın.
Burasının böyle bir bağlantısı var mı? Burası gölet mi?
Yok, burası sadece gölet. Bir bağlantısı yok.
Baraj mı? Hani bir dere akıntı ya da bir besleyen bir şey yok burada değil mi?
Yok. Yok.
Peki nasıl geçiyor burada vakit? Yani hep gelir misin buraya Çatalca'dan?
Sürekli gelirim.
Bir 15 kilometre falan var değil mi? Buradan ben temin daha az var.
O kadar bile yok. Aynen.
Bir stres atmak için ideal bir yer.
Aynen öyle.
Peki ya benim şeyi yani burayı çok beğendim ama üzüldüğüm bir şey oldu. Çok hor kullanılmış yani.
Pislik değil mi? Evet.
Böyle dedim ki biz bir dahaki gelişimizde poşet alalım. Onu da çekelim yani göstermelik değil de.
Ben aldım. Genelde fırsat buldukça topluyorum.
Evet. Evet. Şöyle gösterebilir miyim abi?
Tabii tabii.
Evet. Evet. Beyefendi görüyorsunuz arkadaşlar bak bu da güzel bir insanlık namına yapılmış bir hareket. Çünkü burası bizim dedelerimizden bize kalmış ama çocuklarımıza da ulaştırmamız gereken bir emanet olduğu için burayı temiz tutmak lazım.
Aynen öyle.
Biz bile beyefendiye belki biraz yardım edeceğiz. Birkaç çöp de biz toplayalım ki yani çorbada <laughs> tuzumuz mu olsun derler ya da iyi örnek olalım.
Eyvallah.
Yani genelde çöplerimizi çöp kutusuna atmaya çalışıyoruz ya da işte çevremizi, evimizi, arabamızı nasıl temiz tutuyorsak Burası da bizim yakın çevremiz.
Tabii ki öyle. Ya sizin Kumburgaz dediniz galiba.
Evet, Celaliye'den geldik.
Oradan gelip buradaki pisliği önemsemeniz ama buradakilerin önemsememesi biraz ironik ama.
Evet. Üzüntü verici. Biz aslında şimdi bazı kanallar için çekim yapıyoruz.
Evet.
İşte diyelim ki Avrupa'ya gidiyoruz.
Hı hı.
Ya da işte Trakya'ya ya da Türkiye'nin farklı yerlerine gidiyoruz. Yani güzel bir yeri görünce kendimiz önce bir gördüğümüz için seviniyoruz.
Evet.
Diyoruz ki aa burayı bulduk yani burada duralım şimdi. Çatalca'ya gitmekten vazgeçtik. Mola verdik. Buraya geldik. Tabii güzel yeri görmek insanın hoşuna gidiyor. Sonra da bunu anlatmak istiyoruz. Diyelim ki yani buraları bilmeyen insanlar ya da işte görmek isteyenler de bilsin. Ama diyorum acaba hata mı yapıyoruz? <laughs> Yani güzel bir şeyi gösterip göstermemekte ben şey oluyorum böyle bazen diyorum ki göstermeyeyim siz hani gizli kalsın hak edenler gelsin ya da göstereyim mi?
Hata yapmıyorsunuz.
Ne yapacağımı şaşırdım hocam.
Göstermek çok mantıklı ama gelenler bu şekilde bırakacaksa burayı o biraz zarar oluyor.
Saklayalım. <laughs> Temizleyip saklı tutalım hocam burayı.
Yok, gelsinler ama temiz bıraksınlar.
Evet. Tabii canım bizim burası benim babamın gönül değil burası. Yani ben kimseye buraya gelmeyin, girmeyin demeye hakkımız yok ama bu şekilde görmekten dolayı beyefendiye ben ama yine de Allah razı olsun.
Tabii ki. Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Ya biraz balıktan da soralım ya. Ne zamandan beri balık tutuyorsun? Nasıl bir zevk, nasıl bir şey?
Ben çocukluğumdan beri tutuyorum.
Bu şeyin pardon buyur Leonard.
Hep aynı yere mi geliyorsun?
Yok, Çatalca'nın genelinde gitmediğim yer yok gibidir. Birçok yere gidiyorum. Ama burası yakın diye buraya geliyorum.
Ben Hisarbeyliyim biraz.
Evet.
Orada da bizim balıkçılar var biliyorsun. Balık Gökhan var biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Oraya da geliyor musun?
Balık avlamak ne gibi bir şey?
Geldim.
Yani nasıl diyeyim?
Tamamen stres atmak için.
Yani güzel balık mı tutmak yoksa balığı tutmak güzel bir şey mi?
Balık tutmak güzel. Ben zaten balığı çok sevmiyorum. Yemeği de çok sevmem.
Vakit geçirin.
Vakit geçirmek için, spor olsun diye.
Ama balık tutmak için ne gibi bir yatırım yapıyorsun kendine?
Ne kullanıyorsun abi?
Yani işte
Bunları biraz anlatalım mı? Yani ne tür bir olta?
oltalarımız var, kaşıklarımız var.
Tamam. Bu oltadan başlayalım mı abi? Bu nedir bu kamışın şeyi özelliği? Kaç metre kamış, kaç metre misini?
Bu 4 metre normal sıradan kamış. Bununla şimdi eğer denk gelirse küçük canlı balık tutacağım.
Tamam.
Tuttuğum canlı balığı da diğer oltaya yem yapacağım.
Önce yemi tutacağız.
Turna yakalamak için.
Ha, yemi tutacağız sonra büyük balığı yakalamak için o canlı yemi kullanacağız.
Aynen. Aynen öyle.
Turna canlı yeme geliyordu galiba değil mi hocam? Öyle duymuştum.
Ya kaşığa da gelir. Şunların hepsi turna için.
Anladım.
Kaşığa da gelir.
Evet.
Ama canlı atmayı düşünüyorum.
Canlı biraz daha sanki şansı artırıyor gibi.
Aynen. Aynen öyle.
Burada balık maketleri var.
Aynen.
Onlar özellikle et yiyen turna balığının dikkatini çeken parlak ve yani onun sevdiği balıkların dengi değil mi hocam?
Aynen.
Ne güzel ya. Bence yani buranın bu güzel havasını teneffüs etmek güzel bir şey değil mi abi?
Aynen öyle.
Yani
Yani bütün hafta çalışmanın stresine gelip burada atıyoruz.
değil mi? Ne güzel, ne güzel.
Aynen öyle.
Ailece de gelir misiniz ya da böyle arkadaşlarla ya da hep tek bir ailece de geliyorsunuz?
Geliyoruz. Aynen öyle.
Çok güzel, çok güzel. Çakıl Köyü kaç nüfus hocam? Mesela ne kadar büyük bir köy? Biraz köyden bahsedelim mi?
1000 kişiye yakın sanırım orası. Ama dışarıdan gelmeler de çok. Özellikle son dönemde Suriyeliler çok vardı.
Allah Allah.
Burada da var.
Peki yani mülk ediniyorlar mı yoksa öyle kiralık ya da piknik amaçlı mı diyorlar?
<laughs> Mülk edineni duymadım da işte kiraya falan geliyorlar.
Abi.
Burada yaşayanlar var, burada çalışanlar var, çiftliklerde çalışanlar var, diğer fabrikalara girenler var. Var yani.
Burada hemen üstte bir sera görüyorum mesela. Şurada bir sera var.
Hı hı.
Biraz ileride otlayan inekleri gördük. Sanki böyle çiftlikler var.
Evet. Köy halkının.
Köy halkının. Burada hayvancılık ve biçer döver şurada çalışıyor şu anda.
Aynen. Aynen öyle. Tarım, hayvancılık yapılıyor genelde.
Buğday şey yapıyor. Tarım ve hayvancılık yapıyor. Peki köylüyü besliyor mu buradaki bu hayvancılık, tarım? Onların geçimini gerçekten sağlıyor mu?
Sadece buraya değil, hiçbir köyü beslediğini düşünmüyorum. Hayvancılık da tarım da çok azaldı. Bitme noktasına geldi. İnsanlar daha çok sanayileşen
Fabrika.
fabrikalarda çalışıyorlar.
Peki siz şu anda herhalde siz de köy dışında
Ben de Çatalca merkezde oturuyorum. Bir fabrikada çalışıyorum.
bir fabrikada çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki babanızın biraz böyle yeri var mıydı ya da tarımla, hayvancılıkla kalmamış?
Yok. <laughs> Kalmamış, yok. Aynen.
Olsaydı yapar mıydınız tarım veya hayvancılık?
Zannetmiyorum. Ya bu yaşıma kadar yapmadığım için belki de.
Anladım.
Hani öyle bir ortamda yetişseydim olabilirdi ama.
Evet. Peki burası size biraz böyle özgürlük hissi katıyor mu? Ya da mesela köyünüzde böyle bir yeriniz olsa hayvancılık yapmak ister miydiniz? Yani olsaydı yapsaydım bir yerde çalışmaktansa daha...
Öyle bir imkan olsa tabii insanın kendi parasını kazanması, kendi emeğini ortaya koyması daha güzel.
Evet.
Başkasına muhtaç kalmadan çalışması, parasını kazanması daha güzel. Öyle bir imkan olsa değerlendirebilirdim ama.
Bir de buradaki bu işte diyelim ki temiz hava ve bu göl manzarasını ya da işte o avantajları yaşamak güzel olacaktır.
Tabii tabii, aynen. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığınız için.
Ne demek?
Rast gelsin diyoruz. İyi günler diyoruz.
İnşallah, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber abi? Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir iki kelime konuşalım mı abi seninle?
Tabii ki.
Senin şeyin güzel. Sen tezgahı güzel kurmuşsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun.
Allah razı olsun. Yani rahatsız etmiyoruz inşallah sizi.
Estağfurullah, buyurun. Estağfurullah ne demek?
Değerli abim, biz Balkanlar TV'yiz.
Buyurun. Evet.
Burada Kumburgaz'dan çıktık, şeye gidiyoruz.
Tamam.
Çatalca'ya.
Tamam.
Bu yolu geçerken gölü gördük. Buraya indik.
Hı hı.
İşte balıkçı arkadaşlarla konuştuk.
Siz her zaman gelir misiniz? Bugün güzel burada bir mangalın güzelmiş abi. Bunu özel mi yaptırdın?
Bunu ben şimdi demirci olduğum için öncelikle ben Erzurum doğumluyum.
Oo. Allah razı olsun.
İstanbul'da ikamet ediyorum.
Allah razı olsun.
Ailemle böyle gelip arada böyle bir keyif yapmak için kanalınızı ve tüm ekibinizi kutluyorum.
Allah razı olsun. Hepsini selamlıyoruz. Selamünaleyküm teyze. Allah razı olsun.
İşte böyle bir, burası da İstanbul'un Silivri ilçesine bağlı bir yer.
Tamam.
Göl kenarında. Demirci olduğum için kendim tasarladım. He, sobayı. Böyle bir küçük bir keyif yapacağız.
Çok güzel yapmışsın abi. İsim neydi abi sizin?
Süleyman ben.
Süleyman abi.
Evet.
Şeyin demliğin çok güzel. Kara kara demlik.
<laughs> İnşallah öyle. Evet.
Bu delikanlı da gülüyor.
Evet.
Yani buraya havası güzel değil mi abi? Yani burada bir şey yemekten ziyade.
Burası şimdi şöyle bir şey var. Burası dediğiniz gibi doğa ortamını çok seviyorum. Göl.
Hı hı.
Yani o amaçla böyle hafta sonları böyle bir güzel keyif yapmaya geliyoruz.
Tamam. Tamam.
Temiz bir şekilde inşallah gelip şeyimizi tamamlayıp gideceğiz.
Ama evet. İnşallah bu akşamımızı tamamlayacağız diyorsun.
Öyle bir keyif yapmaya geldik.
Eyvallah. Sinek oluyor mu burada böyle sizi rahatsız eden sinek falan oluyor mu?
Efendim? Şu ana kadar hiç sinek görmedim de bazen böyle gelip işte ortalığı gördüğünüz gibi çöp atıyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
De çöp. He. O kötü evet maalesef.
Tabii onları biraz insanlar rahatsız ediyor ama böyle doğa ortamı güzel yani böyle.
Hı hı. Evet. Keşke burayı daha temiz kullansak.
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Bir de burada bir
Ama böyle şimdi burası Trakya olduğu için insanları fazla böyle şey yapmıyorlar.
bu konuda sıkıştırmıyorlar.
Sıkıştırmıyorlar. Trakya'nın insanları her zaman, ben doğuluyum ama Trakya'nın insanları her zaman nezih oluyorlar böyle. Mesela gördüğünüz gibi adamlar oturmuşlar.
Kibar.
Bak birisi ibadet ediyor, birisi şey yapıyor.
Hı hı.
Kibar insanlar.
Hı hı.
Biz de 20-30 senedir İstanbul'dayım. Böyle geliyoruz. Keyfimizi yapıyoruz yani.
Evet. Dediğiniz gibi burayı keşke biraz daha derli toplu kullansak. Bu çocuklarımıza.
Efendim?
Abi demirciymiş Leonard.
Ha, ben demirci olduğum için ha, paslanmaz.
Bacayı özel yapmış. Buraya da bir saç.
Siyah görünüyor ama pis gözüküyor ama
Yok bu çok güzel yapmış abi. Çok orijinal.
işte efendim?
Eti üstüne koyuyorsun değil mi abi?
Ha, üstünde böyle bu şimdi temizlenecek o.
Koy abi sen. Koy abi. Ha.
Bir tanesini feda edeceğiz artık.
Tabii.
<laughs> Ha.
Önce bir temizlik geliyor.
Uzun zamandan beri hiç şey yapmadık.
Evet. Sezonu açıyor muyuz Süleyman abi?
Benim de babam hasta ama işte şu anda yatıyor.
Ha, geçmiş olsun.
Ablam Erzurum'dan gelmişti.
Ona da.
Dedik ki onlara bir sağ olun.
Hoş gelmiş.
Bir keyif yaptıralım yani.
Allah her şeye rağmen misafirlerimizi diyorsun bir güzel vakit geçirmek istiyorsunuz.
Tabii, tabii ki kanalınız olarak ben bir gün sizi inşallah bir gün davet etmek isterim. Yani şey olsaydı tam teşekkür.
Allah razı olsun. Allah...
Bu amatörce oldu böyle.
<laughs> Yok yok bu çok güzel. Biz abi şöyle planlı değil de böyle çat kapı gelmek bence daha güzel abi.
Ha, anladım, evet.
Anladın mı? Ne varsa hani ne varsa ama güzel yapmışsın Süleyman abi.
Ha, inşallah.
Ben Süleyman Bey'in numarasını alacağım. Belki bu sobadan biz de yaptırırız.
İnşallah.
Yani
İnşallah ben size numaramı vereceğim. Ben Öz Karacalar olarak bir firmada reklamını yapıyorum ama Öz Karacalar olarak bu Güzelce'de,
Allah razı olsun. <laughs> Olsun olsun. Olsun olsun.
Babam müzik de çalıyor.
Büyükçekmece'de.
Müzik de çalıyor baban. Ha, seni tanıyalım.
Çok iyi.
Senin adın ne?
Berat Efe.
Berat Efe. Berat Efe senin yardımcın mı Süleyman abi?
Evet, o benim çırağım, yardımcım.
Çırak. Ama senin bütün şeylerini, meziyetlerini söylüyor.
Evet, müzisyen olduğum için beni anlatıyor.
Baban evet. Hangi şarkıları söylüyor? Ne çalıyor? Nasıl yapıyor müziği? Anlat bakalım.
Bilmiyorum. Ne çaldıklarını
Mesela şey mi? Şarkı mı söylüyor yoksa bir müzik aleti çalıyor mu? Saz.
Müzik aletinde çalıyor.
Mesela hangi aleti kullanıyor?
Piyano çalıyorum. Org
Piyano.
Piyano.
çalıyor. Org çalıyor.
Piyano. Oo. Evde mi var orkumuz?
Tabii.
Evet.
Evet var. Evet.
Peki bir sürü.
Hem de bir sürü.
Peki sen öğreniyor musun sen de?
Evet.
Süper. İşte müzikle uğraşan insanlar, sporla uğraşan insanlar her zaman topluma daha faydalı olur.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hem ailesine hem de çevresine daha faydalı insanlar olduklarını biz biliyoruz.
Estağfurullah.
Süleyman Bey de böyle.
İnşallah evet.
Allah razı olsun.
İnşallah elimizden geldiği kadar işte insanları şey yapmadan böyle kendi çapımızda şey yapıyoruz inşallah.
Evet. Evet. Aynen. Teşekkür ederiz Süleyman abi.
Rica ederim. Hoş geldiniz diyeceğim.
Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.
Zamanınız varsa ben size çay ısmarlayayım diyecektim ama o kara şey yok.
Allah razı olsun. İnşallah bir bakalım. Ha, burada bir patron var bizim. <laughs> O izin verirse yaparız ama alacağımız olsun yine geliriz inşallah.
Öyle mi?
Allah razı olsun.
İnşallah abi, Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim Süleyman.
Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum tekrar.
Sağ ol. Bir mukabele.
İnşallah.
Allah razı olsun. İyi eğlenceler.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet. Tabii. Bir arkalar daha var. Onlara bakalım.
İnşallah sağ olun.
Görüşürüz. Teyze bir şey söyledi ama. Süleyman abi teyzeye bir mikrofon uzatayım mı? Bir şey.
Erzurum'a sevgiler diyor. Bak meyve yesinler.
Bak.
Erzurum'da olduğunda
Leonard şimdi bu abla mikrofon. Tamam ben sordum. Teyze selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Erzurum'dan mı geldin?
Erzurum'da Hatice Kılıç.
Adınız neydi? Hatice abla burayı beğendin mi? Nasıl burası?
Çok güzeldi ama eşim ölüm hastalığında yattı.
Vallahi.
Çok acı.
İnşallah Rabbim eşinize de bütün hastalara da şifa versin inşallah. Allah hepsine Şafi ismi hürmetine şifalar versin. Biz buralıyız teyze. Bu Çatalcalıyız. Geziyoruz. Gezerken dedik sizi de ziyaret edelim. Ben Allah razı olsun böyle bir tane üzüm alıyorum ablamdan.
Gördüğüm demirci hem de düğünlere de
Allah razı olsun. Bir tane de düğüne geldik şimdi. Çatalca'ya gidiyoruz. Abi bırak kalsın ben de kılayım abi. Abdestimiz var bir şey yaparız.
Gel la Allah Allah, sıkıntı yok.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Rast gelsin abi. Abi seni tanıyabilir miyiz? Adını soyadın neydi abi?
Adım Musa Aşık.
Musa abi Allah kabul etsin.
Amin cümlemize.
Çakıllılı mısın yoksa buraya gelir misin?
Yok, Bayrampaşa'dan buraya geliyoruz.
Ne diyorsun be abi? Biz de Zeytinburnu'na geldik. Yani <laughs> bak bu Bayrampaşalı, bu Yıldırım Mahallesi'nden.
Doğrudur. Doğrudur.
Kameraman bizi.
Bu da Kocatepe.
Kocatepe tamam o zaman tam komşulur. Yıldırım, Bayrampaşa, Kocatepe komşular.
Nasılsınız abi? Nasıl geçiyor? Hep gelir misiniz buraya?
Geliyoruz arada bir stres atmaya geliyoruz.
Tamam. Nasıl keşfettiniz burayı abi? Böyle geçerken mi buldun ya da nasıl geldiniz buraya?
Ya, daha önce ava geliyorduk.
He, av. Çok iyi.
Tabii ondan sonra yavaş.
Şey balık avı değil mi abi?
Yok, silahlı avcılık oradan balığa döndürdük işi sonra.
Silahlı avcılık. Peki neresine avlanıyorsunuz abi? Ya da ne, burada ne tür avlar var?
Tavşan, bıldırcın, üveyk.
Tavşan, yaban kazları falan değil mi?
Onu. Ya, aynen onlardan.
Meke falan bir şeyler. Eyvallah, eyvallah. Peki sor bakalım, kameraman sorsun bu sefer. Bir şey soracak.
Balık nasıl tutuluyor?
Atıyoruz oltayı, çıkıyor.
Anlat abi.
<laughs> İşin acemi herhalde nasipten öte bir şey yok.
Ya nasip değil mi? Tamam. Ne balığı var abi burada? Ne tür balıklar çıkıyor abi?
İsrail sazanı var. Bak Yahudinin sazanları var orada.
Ha, Yahudi var.
Ondan sonra turna var.
Tamam abi. Oraya doğru yaklaşalım. Gel abi sen de beraber Hacı abi. Burada agalarımız var. Çay var. Balık var. Her şey var abi burada. Muhabbet var. Bayrampaşalılar var. Evet.
Aynen öyle.
Sazanlar var. Balıklar var.
Bunlar İsrail sazanı.
Evet.
Bunlar da ölçü önemli değil.
Tamam abi.
Normal yerli olmadığı için bunları yakalayabildiğin kadar yakala, serbesttir bunlar.
Anladım. Yani şey var değil mi?
Ahmet abim de çek de.
Ahmet abi merhaba. Nasılsın?
Siz nereden hangi şeyi?
Biz Balkanlar TV'yiz abi. Balkanlar TV YouTube kanalı.
Balkanlar TV.
Böyle YouTube'dan gelince
Rumeli TV'ler şeyi yok değil mi?
Rumeli TV'de de varız ya. Biz Rumeli TV'nin program ekibiyiz aslında. Ama biz kendimize şimdi böyle keyif yapıyoruz.
Tamam.
Yani kanal için değil de YouTube için çekiyoruz. Buradaki balıkların ölçüsü yok dedi abimiz. Yani başka bir çeşit balık olsa, ölçüsü küçük olursa yasak mı ya da nasıl oluyor?
Ya şimdi bu onlar yasak. Bu obur bir balık olduğu için diğer balıkları yok ediyor yani.
He. Bu zararlı balık, İsrail balığı, bu şey oluyor.
Yani sazan diyorlar yani.
Hani yakalanmasında bunun sakınca yok.
Hani nasıl bir denizde de balon balığı var ya, öldür at diyorlar ya, bu tür, <laughs> o tür bir şey.
He. Anladım. Peki tutarken hangisi olduğunu o oltayla mı karar veriyorsun?
Kısmetine abi. Kısmetine geliyor artık ne gelirse.
Peki daha zararsız bir balığı yakalayınca bırakıyor musunuz? Yani onu nasıl ayırıyorsun?
Vallahi ölçülere uygunsa, yemeğe uygunsa <laughs> yeniyor.
Yeniyoruz. Değilse bırakıyoruz değil mi abi?
Yani
Allah razı olsun. Evet Leonard, işte benim soracaklarım bu kadar abi. O zaman Bayrampaşalılara buradan selam olsun diye salla işte.
Bayrampaşalara selam olsun.
Kartaltepe mi? Ha? Avcılara,
<laughs> Bayrampaşa.
Zeytinburnu <laughs> Yıldırım'a, herkes <laughs> memleketini söylesin. Abimiz yandan eyvallah, eyvallah.
Bayrampaşalıyık, Allah'ın adamı yok diyor de.
Allah razı olsun. Allah.